Helal size, helal aslanlar.
Ölüm şeyi. Kayaların altındaki bütün canlıları ne girişi ne çıkışı olmadığı için tabii ki.
Ama doktorum daha var orada bir parça.
Islak diye sıkıntı.
Bak öbür tepelerde de var daha. Ama bir daha sefer. Şimdi artık tamam bu.
Karadan çıktı ya gari. Ver ileri ver. Haydi hadi.
25-30 seneden sonra deniz dibinde kalan böyle ağları, hani hayalet ağı diyor kimiler de, ben hayalet, gerçek ağları elle tutulur, somut gördüğünüz gibi o ağları temizliyorum. Çünkü onları dipte balıkçılar bıraktıkları zaman orada hayatı öldürüyor. Hayatı yok ediyor. Çok büyük zararlar veriyor. Bundan dolayı bunu ben her sene geleneksel hale getiririm. Bir arkadaşımız bir kurum sponsor olur, mazot alır, gider temizler. Sağ olsun Mustafa'm Güneri, Bodrum Mutfak Mobilya, bu çünkü sponsorumuz Mustafa da çok hassas bu konuda da Mustafa. Neyse gittik, bayağı bir ağ temizliği yapıp geldik. Çünkü denizler bizim ekmek soframızdır. Biz ne kültürle büyüdük, bu büyüttüler. Ben 74 yaşındayım. 60 senedir bu iskeledeyim. Şimdi bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Ekmek yediğin sofraya edilmez. Yani bunun anlamı belli. Bu kültürle büyüdük. Ama günümüzde bizim ülkem, benim güzel ülkemin insanı nereye evrildi biliyorsunuz. Ekmek soframız olarak şu koca deryaları, denizleri görüp gerekli hassasiyeti ve saygıyı gösterebildiğimiz gün benim bu güzel ülkemin kaderi değişir. Denizci toplumu olmuş oluruz o zaman. Onun için denizler bizim ekmek soframızdır. İçine eritilecek su birikintisi değildir.
Gözümüzün nasıl bir çöpten dahi sakınıyorsak denizlerimiz böyle sakınmamız gerekiyor. Çünkü şu an bütün gördüğüm izlenim 60 yıldır denizlerimiz yok oluşa gidiyor. Çölleşiyor denizler, çölleşiyor. Bütün canlılar yok oluyor. Şimdi bunun Gökova'da geçenlerde 10 gün bir araştırma yaptık. Çevre Bakanı'nın bilimsel araştırması. Deniz su sıcaklığı kaç derece biliyor musunuz? 27-28 derece. Küba'nın deniz suyundan eşit hale geldi. Bu ne demek? Bir de iklim şartlarının falan gidişatını bunlar üst üste gelince şu anda gidişatımız hiç iç açıcı değil. Onun için biz elimizden gelen saygıyı gösterelim. Bu kötü gidişata biz katkı koymayalım.
Evet.
Bilinçli insanlar olarak. Yürekten dileğim o. Sevgi ve saygılarımla.
Mehmet abicim sağ olasın. Ne tarafta yapıldı bugün temiz?
Ha açıkta. Benim bildiğim yerleri kimse bilmez tabii. Açıkta. Ben Kara Abidin Bangoz'unda 35-40 metrelerden çok büyük bir kitle çıkardık. Bir de Tavşanburnu'nda çok büyük küçük balıkçı ağı. Çok kötü aşağısı. Onu çıkardık. Temizledik, geldik, teslim ettik. İşte götürecekler ayrıştırmaya. Belediyenin kamyoneti geldi aldı.
Evet, buradan balıkçılara neler söylemek istersin?
Balıkçı arkadaşlarımıza hepimizin ortak ekmek sofrası denizler. Söyledim, bu işi bilerek yapmak gerekiyor. Bunun temelinde de eğitim yatıyor. Hani o ağlar bir sürü para verilip alınıyor. Gırgır geliyor, büyük kayalıkları, sığlıkları bir çeviriyor balık diye. Sıvanıyor ağlar, öyle kalıyor. Senelerdir kamyonlardan ağ topluyorum ben bu denizin dibinden. Küçük balıkçı atıyor taşlara, ağları bırakıyor aşağıda, kirlilik yaratıyor, orada hayatı öldürüyor. Hem zarara uğruyor ekonomik olarak, hem denizlere çürümüyor ki çünkü naylon onlar. Ondan dolayı gerekli hassasiyeti göstermelerine, ağ dipte mi kaldı? Ara bir yeri telefonla gitsin bir dalgıç, ben vaktim varsa gideyim çıkarırım ona. Hep ağı dipte kalmasın, hem de denizlerimiz canlılara tuzak olmasın o ağlar.
Teşekkür ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Biz de Bodrumlu bir aileyiz. Benim babam kaptan. Hem yıllarca süngercilik yapıyor. Mavi yolculuğu ilk başlatanlardan biri. Bizim bu denizlere vefa borcumuz var. Ve onun için de bu görmüş olduğumuz ağlar hayalet ağlar diyoruz ama bunlar hayalet değil, gerçek ağlar. Balıkçıların ve de diğerlerinin bıraktığı deniz ekolojisini bozan şeyler. Biz Bodrum Mutfak ve bir iş insanı olarak bunlara katkı sağlamak istedik. Bu duyarlılığı yapmak istedik. Tüm iş insanlarını da bu duyarlılığa davet ediyorum. Çünkü denizler varsa Bodrum var. Bizim için bunlar çok önemli. Onun için böyle güzel bir gün yaşadık. Gerçekten iki yere dalış yapıldı bugün. Bayağı bir ağ çıkartıldı. Bu konudan çok memnunuz.